Selamünaleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi. Kış serimizin 7. videosuna hoş geldiniz. Bugün LPG meter nasıl kullanılır sorusunun cevabını elimizden geldiği kadar vereceğiz inşallah. LPG meteri kullanabilmek için LPG metere 12 voltluk bir enerji vermemiz lazım. Bunun en kolay ve en güzel rahat yapılabilecek şekli kontak ile çalışıp kapanmasıdır. Anahtarı kontağa taktığınız zaman çalışması, anahtarı kontaktan çıkardıktan sonra kapanması en güzel çalışma yöntemidir. Fakat ben arabama farklı bir kombinasyon yaptığımdan dolayı tuş koydum açma kapama. Bu tamamen benimle alakalı bir durum. Eğer siz yapacaksanız mutlaka kontak ile yapın. Daha iyi, daha güzel sonuç elde edeceksiniz. LPG meterimizi şimdi çalıştıralım. LPG meterimizin ekranı bu şekilde açılıyor. Gösterge paneli de bu şekildedir. LPG meteri doğru, sağlıklı bir şekilde kullanabilmemiz için bünyesinde barındırmış olduğu iki tane tuş bulunmaktadır. Mini ve ortanca paket olan bu Plus'ın iki tane tuşu vardır. Üstte ve altta. Fakat bir diğer model vardır. LPG meter Plus 2. Onun 3 tuşu bulunmaktadır. Üçüncü LPG meter ile diğer ikisinin arasındaki fark ekran büyüklüğü ve üçüncüsünde iç ve dış hava sıcaklığı ölçülebilmektedir. Aynı zamanda akü voltajı ölçülebilmektedir. Onun haricinde LPG meterin göstermiş olduğu gösterge, mesafe göstergesi, LPG göstergesi aynı şekilde gösterecek, sapma olmayacaktır. LPG meter mini de karbüratörlü daha eski araçlar için geçerli olan bir durumdur. Şimdi devam ediyoruz. LPG meterin üstte ve altta tuşu bulunmakta dedik. Üstteki tuşu genellikle seçme, onaylama konusunu işlemektedir. Alttaki tuş ise seçenekler bölümü, değiştirme bölümü, alta doğru inerek işlev yapma bölümünü göstermektedir. Şu an bulunmuş olduğumuz ekran gösterge ekranıdır. LPG meterin değer göstergesidir. Araba içerisindeki bulunan tanktaki değerin, gazın, miktarın olduğunu göstermektedir. 25 litre olduğunu göstermekte ve en az 245, en fazla da 310 kilometre gidebileceğimizi anlatmaktadır. Buradaki değer ortalama gidebileceğimiz yeri anlatmaktadır. Şimdi üst tuşumuza basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi analog tipi bir ekran ile karşı karşıya kaldık. Üst tuşa bastığımız her zaman ekranımız değişiyor. Bu da anlık veri, daha istatistiksel bir ekran. Bu da benim genelde tercih etmiş olduğum saat tipi ekran.
Başa döndük. Kullanım şeklini anlatmaya devam ediyoruz. Alt tuşa bastığımız zaman, alt tuşa basarak geldiğimiz zaman ilk karşımıza çıkan ekran bu olacaktır. Bunun haricinde başka bir ekran çıkmayacaktır. Burada bilmemiz gerekenleri anlatıyorum. Genel ayarlar, uyarı talimatları, LPG kalibrasyon hakkında ve çıkış. Şu an genel ayarların olmuş olduğu yer yeşil yanıyor. Alta basıyorum. Uyarı talimatları. Alta basıyorum. LPG kalibrasyon. Alta basıyorum. Hakkında. Alta basıyorum. Çıkış konumuna geldi. Çıkış konumuna geldi. Biz üst tarafa bastığımız zaman çıktı. Ne demiştik? Alt taraftaki tuşumuz seçenekler ve aşağı doğru indirme. Üst taraftaki tuşumuz seçme, onaylama ve ana ekrandayken ekranın göstergesini değiştirme. Tekrar alt tuşa basıyoruz. Genel ayarlar. Genel ayarlara gelebilmemiz için üst tuşumuza basıyoruz. Seçme tuşu, onaylama tuşu. Görmüş olduğunuz gibi aydınlatma. Ben üst tuşa bastığım zaman aydınlatmanın seviyesi değişecek. Bakınız otomatik. Işık azaldı. Neden? Şu an gün ışığındayız. Eğer akşam olursa ışığımızın seviyesi daha fazla artacaktır. 1, 2, bakınız seviye arttı. 3, ekran seviyesi daha fazla arttı. Telefon kamerasında pek fazla anlaşılmıyor. Fakat canlı olarak elinize aldığınız zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Aşağı iniyoruz. Grafik süresi 1 dakika, 2 dakika, 5 dakika, 30, 1 saat, 2 saat, 1 dakika. Buradaki de grafikteki ekranın nasıl hareket edebileceğine dair. Ben 1 dakika yapmıştım. 10 dakika yaparsak daha net, daha güzel sonuç elde edebiliriz. 5 dakika da olabilir. 10 dakika yapmayı tercih ediyorum bugün. Alt tuşa basıyorum. Renk bölümüne geldi. Buraya bastığımız zaman renkler değişiyor. Bakınız. Hangi rengi yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Rainbow ise bütün renkler, yani gökkuşağını temsil etmektedir. Kırmızı. Şu an kırmızıyı kullandığımızı farz edelim. Aşağı basıyoruz. Çıkış, onay. Bakınız görmüş olduğunuz gibi ekranımız kırmızı. Buradaki bulunan renkleri değiştirerek sizler de farklı renkler kullanabilirsiniz. Aşağı bastık. Genel ayarlar. Kırmızı da kalsın, sorun yok. Burada da lisans. Lisans ise Mehmet Acar abimizle, ustamızla beraber yapacaksınız. O sizlere 4 haneli bir kod verecek. Burada demo yazacak. Onun vermiş olduğu 4 haneli kodu teker teker gireceksiniz. Üste basarak oradaki yazılan harfi ya da sayıyı bularak kodu onaylatacaksınız. En sonunda 4 tane haneyi doğru bir şekilde yazdıktan sonra çıkış yapacaksınız. Tekrar buraya geldiğiniz zaman lisans bölümü ok yazacaktır. Bu tamamen güvenlik amaçlı daha rahat kullanabilmeniz için yapılmış bir çalışmadır. Devam ediyoruz. Burada da hesap hızı. Bu da araba içerisindeki bulunan LPG meterin göstergesinin ne derecede olacağını göstermektedir. Yavaş, orta, hızlı. Bunu siz kendiniz belirliyorsunuz. Hızlı olursa çalkantı da hızlı bir şekilde sonuç gösterecektir. Yavaş olursa yavaş bir şekilde gösterecektir. Bayırdan indiniz ya da yokuş çıkıyorsunuz. Ona göre değeri gösterecektir. Ona göre değişiklik yapacaktır. Ben yavaşı tercih ediyorum. LCD tazeleme off konumundaymış. Bunu 1 dakika, 2 dakika, 3, 10 dakikaya şeklinde alabilirsiniz. 1 dakika yapalım. Ekran tazelemesinden bahsediliyor. Aşağı basıyoruz. Burada da gösterim. Litre hesabıyla mı olsun? Yoksa yüzdelik hesaplama olsun. Ben genel itibar ile litre kullandığımdan dolayı her zaman öyle kalacaktır inşallah. Şu an yüzdeyi göstereyim sizlere. Çıkış yaptık, onayladık. Bakınız yüzdelik hesap %80'lik yakıtımız bulunmakta. Bu da demek oluyor ki %20'lik yakıtımızı harcamışız. LCD ekran tazelemeyi de biraz önce gördünüz. Ekran kendini kapattı, yeniledi. 1 dakikada bir olacak bir durumdur. Ekran kapatıp kendini yenileyecektir. Genel ayarı bu şekilde anlattıktan sonra genel ayardan çıkacağız. Diğer ayara geçeceğiz. Uyarı talimatlarına geliyoruz. Üst tuşumuza bastık. Uyarı talimatlarında şehir içi 10 litre, şehir dışı 8 litrelik bir değer yazılmış. Ben buradaki değerleri kurcalamadım. Olduğu gibi duruyor. Sizler değiştirebilirsiniz arabanıza ve değişiklik gösterebilir. Tankına göre değişiklik yapabilirsiniz. Ben hiç değiştirmedim. Devam ediyoruz. Burada yakıt uyarı. Yakıt uyarı ise 4 litrenin altına kaldığı zaman mı, 5 mi, 6 mı şeklinde seçenek sunmaktadır bizlere. Ben genel itibariyle 5 litreyi planladım. Bu şekilde kalacaktır. Yani 5 litreye geldiği anda bize uyarı yapacaktır. Burada da yakıt uyarı sistemi kaç saniyede bir uyarı yapsın, ne kadar da bir uyarı yapsın şeklinde 1 dakikada bir uyarı yaparak sizlere hatırlatacaktır. En fazla 2 dakika olacak şekilde yukarı çıkartabilirsiniz ya da hayır off konumunda düşük seviye ikazı yapmasın şeklinde de ayarlayabilirsiniz. 1 dakika en güzelidir. Buradan çıkış yapıyoruz. Ekranımız geldi. Tekrar alta bastık. Alta, alta, LPG kalibrasyon.
Burada da LPG kalibrasyon ayarını yapıyoruz ki doğru değerleri sonucu elde edebilmemiz için. Bunu ilerleyen günler bu cihazı aldığınız zaman elektrik sistemini hallettikten sonra LPG tank ile ilgili yapılması gereken işlemi kalibrasyonda Mehmet Acar abimizle beraber yapıyorsunuz. Net sonuç, doğru sonuç o şekilde elde edebilirsiniz. Buradaki gösterilmiş olan değer tamamen benim aracıma has bir değerdir. 40 litrelik bir tank değeridir. Sizin aracınızdaki değerler farklılık gösterebilir. O yüzden kendiniz görüşerek yaparsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Buradan aşağı iniyoruz. Çıkış dedik. Ekranımız geldi. Hakkında bölümü. Oraya geliyoruz. Hakkında da burada görmüş olduğunuz abimizi görüyoruz. O abimiz de Mehmet Acar abimizdir. LPG meter tank seviye göstergesi. Burada da kurmuş olduğu teknolojik şirketin Acar Teknoloji'nin sahibi olduğunu vesaire, adı soyadı, bu cihazın çıkış yılı, versiyonu ve burada da bir adet e-posta bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi sizlere LPG meteri nasıl kullanabileceğimize dair elimizden geldiği kadar bilgilendirme içerisine girdik. Bu cihazı aldıktan sonra sizler seçenekleri değiştirerek daha iyi kullanacağınıza inanıyorum. Ben elimden geldiği kadar acizane anlatmaya çalıştım. İnşallah daha ileri sizlerin olur. Bu videomuz tamamen LPG meterin nasıl kullanılacağına dair, göstergenin nasıl kullanılabileceğine dairdi. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. Bu videonun ve bir önceki videonun altına da aklınıza ne geliyorsa, ne sormak istiyorsanız lütfen sorunuz. Bir sonraki videoda merak edilenleri ve sorulanların hepsini elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım inşallah. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu cihazı Mehmet Acar abimiz üretmiştir, piyasaya sunmuştur. Teknolojisinin her bir şeyi ona aittir. Ben normal sıradan bir vatandaşım ve kullanıcıyım. Siz merak edenlere nasıl anlatılabileceğini, nasıl kullanılabileceğini ve aklınıza gelecek olan soruları cevaplamaya çalışmaktayım. Başka hiçbir şeyi temsil etmemekteyim. Bu videoyu izleyen herhangi bir vatandaştan sadece biriyim. O kadar. Başka bir şey değil. Sizler de alarak daha iyi, daha net sonuç elde edebilirsiniz. Buradaki gösterilen sonuç da %98 oranında doğru göstermektedir. %2'lik bir sapma vardır. Bu da her türlü olabilecek bir durumdur. Onun haricinde buradaki gösterge doğru göstermektedir. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Videoların devamı gelecektir inşallah.